Türker! İnanılmaz sağ kanattan. Soner geliyor. Soner şut şansı aradı kendini. Soner vurdu. Müthiş müdahale Göksu. Şimdi Türker Fer attı figür Türker. Türker Fer. Türker sol kanattan çok hızlı geldi. Verdi pasını Erhan. Metreye gidiyor Türker. Türker önüne boşalttı. Türker. Boşta kaldı top Erhan. Son anda defans müdahalesi. Soner. Defanstan ikinci pozisyon. Son anda. Soner. Soner. Erhan. Göksin aldı kendine, terste kaldı top bu arada. Erhan açısını kaybetti. Erhan bir robona pas içeriye doğru. Sol kanada muazzam bir pas gönderdi. Erhan önde yapıldı bir anda. Erhan müthiş kurtarış. Müthiş kırıldı yine. Türker geliyor. Türker verdi pasını içeriye, dokunamadı. Şimdi Göksen'in karşısında müthiş bir ara pas bu arada. Erhan vurdu dışarıya. Çekti topu. Soner. Soner. Soner ters bir dokunuş. Mustafa. Yaptı ortaya arkaya. Erhan dışarıya. Türker verdi pası Mustafa son çizgiye indi, içeriye doğru top çevrildi. Soner vuramadı. İlker oyuna girmiş bu arada. Şimdi İlker doğru top. İlker dışarıya attı. Korner kullanıldı. Ters bir vuruş ve gol! İbocan. İbocan baktı kale. İbocan yerden vuruşu dışarıya gitti. Soner indirdi. Soner. Soner kaleci. Bir anda İlker. İlker Soner koşusu var. Soner karşı karşıya. Soner ve gol! İbocan şut şansı aradı kendini. İbocan bıraktı içeriye. Orçun karşı karşıya. Orçun ters ayak ve gol. Orada Yatsan. İçeri doğru top. Karşı karşıya İlker bıraktı. Türker müthiş bir müdahale. Soner, Orçun yıkamadı Soner'i. Verdi pasını İlker. Soner karşı karşıya. Soner! Şansı aradı kendini. Kayarak güzel avantajı bırakıldı bu arada bir anda karşı karşıya vuruş. Agit. Türker bıraktı. Soner vurdu. İkinci pozisyon. Son anda uzaklaştı. Orçun döndü. Orçun. Orçun vuruş dışarıya. Oyun devam ediyor bu arada. Türker. Türker koşusu var şimdi sağ kanatta, vuruş içeriye. Son anda Zafer ikinci pozisyon ve gol! Soner kendi gitti. Soner şut şansı. Soner! Soner! Soner'e Soner. O da bıraktı içeriye. Gökhan! Gökhan! İçeriye doğru top bu arada şimdi Gökhan faul. Müthiş kurtarış, ikinci pozisyon dışarı. Kaan. Kaan baktı kaleye. Kaleci Agi düzeltiyorum gitti. Pasını da verdi şimdi Orçun. Çevirdi sağ kanada. Karşı karşıya vuruş Ceyhun. Atından geriye doğru koşturdu. Şut şansı, vuruş ve gol!